Türkiye'nin bereketli topraklarının yer aldığı Hatay'da çiftçiler üreterek depremin yaralını sarmaya devam ediyor. Bereketli topraklarda yetişen zeytinin yeterli olgunluğa ulaşmasıyla birlikte Hatay'da geçtiğimiz günlerde başlayan zeytin hasatı devam ediyor. Antakya ilçesi Kuruyer Mahallesi'nde yaşayan çiftçi Yusuf Karadeniz, 15 dönümlük zeytin bahçesinde işçilerle birlikte zeytin hasadı yaptı. Aşırı yağışsız ve kuraklığın etkilediği zeytinlerin tanesinin boyutunun küçük kalmasına neden oldu. 15 dönümlük bahçesinde 300 zeytin ağacı bulunan çiftçi Karadeniz, geçen yıl bahçeden 2 tona yakın zeytinyağı alırken bu yıl ise 500 kilogram zeytinyağı almayı umut ediyor. Geçen yıl zeytinyağının kilogram fiyatı 170 ila 180 TL iken bu yıl ise 200 ila 250 TL arasında satışa sunuluyor. Geçen yıl verim ve kalite konusunda çok iyi olduğunu ifade eden çiftçi Karadeniz, bu yıl aşırı kuraklığın etkilemesiyle verim ve kalite düşük olduğunu söyledi.
Burası 15 dönüm bir zeytinlik. 300 ağaç zeytinim var burada. Mahsul zamanı geldi. İşte amele bulduk, getirdik, zeytinleri topluyoruz.
Nasıl gidiyor hasat?
Vallahi bu yıl hasat hiç hoş değil. Hiç iyi değil bu yıl. Hem aşırı kuraklık hem aşırı toz sebebiyle zeytinlerimiz büyümedi. Yani taneleri irileşmedi. Çok küçük oldu. Ben çok küçük yaştan beri çiftçilik yaparım. Hayatımda daha ilk kez bu kadar ufak zeytin görüyorum. Normalde bu zeytinler çok iri olması lazım tanecikleri. Ama maalesef bu yıl hem kuraklık. Geçen yıl çok güzeldi verim. Yani geçen yıl ben buradan 2 tona yakın zeytinyağı aldım. Bu yıl çıksa çıksa 500 kilo çıkar. Aynı yine ağaçlarımız, aynı verim, yani aynı gübre, aynı bakım ama verim, zeytin var sadece ufak, çok ufak yani.